Bilinçsizce oynanan bir zar, bir kartın açılmasıyla değişen kader. Kumar bağımlılığı insanlık tarihinin en eski tuzaklarından biri. Kaybedenler hep aynı sözü söyler. Bu sondu. Ama gerçekten son olur mu? Bugün sizlerle binlerce yıl önce Budist keşişlerin geliştirdiği kumardan kurtulma yöntemlerini inceleyeceğiz. Modern psikoloji bile bu yöntemlerin etkili olduğunu kabul ediyor. Eğer siz de kumarla mücadele eden biriyseniz veya bir yakınınız bu bağımlılıkla boğuşuyorsa bu video size farklı bir bakış açısı sunacak. Hazırsanız akıl yakan gerçeklerle başlıyoruz. Kumarın kaynağını anlamak, bağımlılığın kökeni. Budist öğretilere göre insanı bağımlı hale getiren şey tanha, yani kontrolsüz arzulardır. Kumar, insana anlık bir heyecan ve kazanma umudu verir. Ancak bu hisler sonsuz bir döngü yaratır. Bir keşişin sözleriyle aç bir adam suyu içtikçe daha çok susar. Kumar da böyledir. Kazandıkça daha çok kazanmak istersin, kaybettikçe daha çok geri kazanmak istersin. Ama ne olursa olsun asla doymazsın. Bu yüzden ilk adım kumarın gerçek doğasını fark etmektir. Para kaybetmek değil, zihinsel özgürlüğünü kaybetmek asıl zarardır. Meditasyonla kumar arzusunu yok etmek. Budist rahipler, insan zihninin istek ve dürtülerle savaştığını söyler. Kumar oynama isteği geldiğinde Vipassana meditasyonu adı verilen bir yöntemle bu isteği kontrol edebilirsiniz. Teknik şöyle: rahat bir yerde oturun ve gözlerinizi kapatın. Kumar oynama isteğinizi hissettiğinizde bu hissin vücudunuzda nerede olduğunu anlamaya çalışın. Kalbinizde mi, midenizde mi, ellerinizde mi? Derin nefes alın ve sadece bu hissi gözlemleyin. Üzerine gitmeyin, savaşmayın, sadece izleyin. İlginçtir ki bir hissi fark edip sadece izlediğinizde o hissin gücü azalır. Beyniniz ona verdiği önemi kaybeder. Bunu her gün 10 dakika yaparsanız kumar oynama isteğinizin zayıfladığını göreceksiniz. Kumarın yerine dopamin dostu aktiviteler. Budist keşişler kötü alışkanlıkları iyi alışkanlıklarla değiştirme tekniğini kullanır. Çünkü beyin haz almak ister ve kumarın bıraktığı boşluğu doldurmazsanız tekrar kumara dönersiniz. Peki ne yapabilirsiniz? Risk ve heyecan duygusunu sporda yaşayın. Dövüş sanatları, satranç veya hız gerektiren oyunlar kumarın verdiği adrenalini sağlar. Para kazanmaya odaklanmak yerine üretmeye odaklanın. Kumar oynamak yerine bir hobi edinmek yaratıcılığınızı artırır. Başarı hissini başka yerden alın. Küçük hedefler koyun ve bunları başardıkça beyniniz kazanma hissini farklı yollardan yaşar. Keşişler bu teknikleri kullanarak insanlara bağımlılıklarını unutturmuş ve hayatlarını kökten değiştirmelerine yardımcı olmuşlardır. Kumarla bağlantılı ortamları terk etmek. Budist öğretilerde şöyle bir söz vardır. Kurtulmak istediğin şeyin kapısını açık bırakma. Eğer kumarı bırakmak istiyorsanız ama hala kumar oynayan insanlarla vakit geçiriyor, kumar sitelerine giriyor veya kumarı çağrıştıran şeyler izliyorsanız bağımlılığınız devam eder. Bu yüzden bağlantıları kesin. Kumar oynadığınız uygulamaları telefonunuzdan silin. Kumar oynayan arkadaş çevrenizle görüşmeyi azaltın. Paranızı kontrol edebileceğiniz bir sisteme geçin, harcama limitleri koymak gibi. Unutmayın, yeni bir hayata başlamak istiyorsanız eski alışkanlıklarınızı taşıyamazsın. Budist öğretilerde çok güçlü bir benzetme vardır. Bir ağaç kökleri toprağın altındayken kesilirse tekrar büyümez. Ama kökü yerinde durursa yeniden filizlenir. Eğer kumarı gerçekten bırakmak istiyorsanız sadece yüzeydeki alışkanlığı değil, onun kökünü de sökmeniz gerekir. Bu yöntemleri uygularsanız beyniniz zamanla kumara duyduğu açlığı kaybedecek. Artık paranızı ve zamanınızı kaybetmeyeceksiniz.
En önemlisi özgür olacaksınız. Kendi hayatınızı kumar masasında bırakmayın. Kumarhaneler ve bahis siteleri insanların bağımlı olmasını sağlamak için psikolojik taktikler kullanır. Budist keşişler bu tür zihinsel manipülasyonlara karşı nasıl korunabileceğimizi öğretmiştir. Örneğin, yanıltıcı kazanç algısı, kumar oynarken bazen kazanırsınız ancak çoğunlukla kaybedersiniz. Kumarhaneler kazandığınız anları vurgulayarak sizi şanslıyım diye düşündürmeye çalışır. İçgüdüsel tepki şu insan beyni kaybettiklerini geri kazanma dürtüsüyle hareket eder. Bu yüzden bir el daha, bir tur daha diyerek devam edersiniz. Budist çözümü, keşişler bu tür zihinsel manipülasyonları fark edip zihni dış etkilere kapatma yöntemleri geliştirir. Bir keşişin önerdiği uygulama. Kendinize şu soruyu sorun. Bu düşünce bana gerçekten mi ait yoksa bana dayatılmış bir fikir mi? Eğer o an mantıklı düşünemediğinizi fark ederseniz kumar oynama isteğini 10 dakika erteleyin. 10 dakika boyunca yavaş ve derin nefes alıp verin. Beyniniz kısa sürede o anki arzuyu kaybedecektir. Psikologların onayladığı bir teknik, modern psikolojide bu erteleme yöntemi, bağımlılıklardan kurtulmada kullanılan etkili bir taktiktir. Budist keşişlerin yıllar önce keşfettiği bu teknik, günümüzde bağımlılık tedavilerinde de kullanılmaktadır. NeoAkıl olarak ünlü felsefeci Platon'un da bağımlılık ile ilgili görüşleri, beynimizi daha iyi analiz etmemize ve sorduğu sorularla farkındalığımızı arttırmamıza etkili olacaktır. Platon'a göre insan ruhu üç ana bölümden oluşur. Akıl, bilgeliği ve mantığı temsil eder. Arzular, zevk ve haz peşinde koşan tarafımızdır. İrade, onur, cesaret ve kişisel disiplinle ilgilidir. Platon arzu ve tutkuların kontrolsüz hale gelmesi durumunda insanın çöküşe sürüklendiğini söyler. Kumarda arzular tarafımızı ele geçirerek aklı devre dışı bırakır. Peki bu dengeyi nasıl kurabiliriz? Kumarın bilinç kaybı olduğunu kabul etmek. Platon insanın aklıyla hareket etmesi gerektiğini savunur. Ona göre bilinçsiz hareketler insanı hayvanlardan ayıran en büyük özelliği yok eder. Kumar da insanı bilinçsiz bir döngüye sokarak kişinin kendi iradesine karşı hareket etmesine neden olur. Platon'un tavsiyesi, eğer bir şey seni kontrolsüz hareket etmeye ve sürekli yanlış kararlar almaya sürüklüyorsa, onun kölesi olmuşsun demektir. Bu yüzden kumara her yöneldiğinde kendine şu soruyu sor. Bu kararı ben mi alıyorum yoksa içimdeki kontrolsüz arzu mu beni yönlendiriyor? Modern psikologlar da bağımlılıklarla savaşırken bu tür öz farkındalık sorularının güçlü bir etkisi olduğunu söylüyor. Platon'un ideal devlet modeli ve kendi zihnini yönetmek, Platon'a göre ideal bir devlet bilgelik, cesaret ve disiplinle yönetilmelidir. Ancak bir insan kendi iç dünyasını yönetemezse bir toplumu da yönetemez. Kumarla mücadelede nasıl uygulanabilir? Platon'un devlet modeli aslında bireyin kendi zihnini yönetme modelidir. Eğer kendi zihninizde iyi ve kötü bir savaş veriliyorsa kontrolü aklınıza vermeniz gerekir. Arzu, kumar oynama isteği baş kaldırıyorsa ona bir yönetici gibi müdahale edin. Bunu bir devlet gibi düşünün. Eğer disiplinsiz ve kaotik bir toplum olursa ülke çöker. Aynı şekilde eğer zihninizi başıboş bırakırsanız kumarın sizi yönetmesine izin vermiş olursunuz.
Bu yüzden Platon'un ideal devletini kendi zihninizde kurun. Platon'un gölge mağarası ve kumarın illüzyonu. Platon'un ünlü mağara alegorisi, insanların gerçeği değil, sadece gölgeleri gördüğünü anlatır. Kumar da böyle bir illüzyondur. Kumar oynarken büyük kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünürsünüz. Oysa bu sadece bir gölgedir. Gerçekte kumar oynayanların çoğu kaybeder ama sistem size sadece kazananları gösterir. Bu illüzyondan kurtulmak için ne yapmalı? Platon'un tavsiyesi şudur: gerçekleri görün. Kumarın uzun vadede neye sebep olduğunu istatistiklerle inceleyin. Kendinize şu soruyu sorun. Kumar oynarken gördüğüm şey gerçek mi yoksa sadece bana sunulan bir gölge mi? Gerçeği fark eden kişi mağaradan çıkar. O yüzden kumara inanmak yerine onu yöneten sistemin sizi nasıl manipüle ettiğini anlamaya çalışın. Ruhun dengesini kurarak kumarın üzerinde güç kazanmak. Platon'un düşüncesine göre insan ruhu, arzu, irade ve akıl arasında bir denge sağlarsa mutlu olur. Ancak bir taraf aşırı güçlenirse denge bozulur. Kumarın ruh dengenizi nasıl bozduğunu anlayın. Eğer arzularınız, epitimia, fazla güçlenirse sadece kısa vadeli zevklere odaklanırsınız. Eğer iradeniz, timos, zayıflarsa kendinizi kontrol edemez ve pişmanlık hissedersiniz. Eğer akıl, logos, devre dışı kalırsa yanlış kararlar alırsınız. O halde çözüm nedir? Arzu ve irade arasındaki savaşı fark edin. Kumar oynama isteğiniz geldiğinde bunu ruhunuzun içindeki bir savaş olarak düşünün. Akıl tarafınızı güçlendirmek için kendinizi eğitin. Kumarın neden bağımlılık yaptığını, sistemin sizi nasıl kandırdığını öğrenin. Platon'un felsefesine göre gerçek özgürlük, kendi zihninizin efendisi olmaktan geçer. Eğer bu dengeyi kurabilirseniz sadece kumardan değil, hayatınızdaki birçok zararlı alışkanlıktan da kurtulabilirsiniz. Platon, zihnimizi ve ruhumuzu yönettiğimiz sürece özgür bireyler olabileceğimizi söyler. Kumar ise bizi kontrol eden bir güç haline geldiğinde özgürlüğümüzü elimizden alır. Eğer Platon'un düşüncelerini uygularsanız, kumarın bir illüzyon olduğunu anlarsınız. Zihninizi ve arzularınızı yönetmeyi öğrenirsiniz. Gerçek mutluluğun kısa vadeli kazançlardan değil, akıl ve erdemden geldiğini keşfedersiniz. Unutmayın, gerçek zafer kendinizi yönetmektir. Bugün Platon'un felsefesinden ve Budist keşişlerin yöntemlerinden yola çıkarak kumarın insan zihni üzerindeki etkilerini ve nasıl üstesinden gelinebileceğini konuştuk. Kumar bir illüzyon olabilir ama onu anlamak ve ondan kurtulmak tamamen sizin elinizde. Unutmayın, gerçek özgürlük kendi iradenizi yönetmekten geçer. Kumarın sizi değil, sizin hayatınızı yönettiğiniz bir noktaya gelmek için bilgiyle ve farkındalıkla hareket edin. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak ve farklı yöntemleri keşfetmek istiyorsanız, NeoAkıl kanalındaki KumarlaMücadele oynatma listemizde birbirinden farklı yaklaşımları incelediğimiz videolar var. Orada psikolojik, tarihsel ve bilimsel bakış açılarıyla kumarın etkilerini ve kurtulma yollarını derinlemesine ele aldık. Siz de bu videoları izleyerek ve paylaşarak kumarla mücadelede daha fazla insana ışık tutabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve aklınızı özgür bırakın.